İşler okulda. Oo, iyi ki de öğretmen gelmedi. Korona varken niye okula gidiyoruz ki? Anlamıyorum. Olsun, evde sıkılıyorduk zaten. Okulu hiç sevmiyorum. Birazdan öğretmen gelecek ya. Öf öf, ders yapasım da yok zaten. Merhaba çocuklar. Öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Eh, merhaba öğretmenim. Fok Fok nerede? Öğretmenim o daha gelmedi. Uyumuştur. Evet ya, kesin uyumuştur. Bilirsin. Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim. Annem dün telefonunun e, alarmını kurmayı unutmuş da. Ben uyanamadık. Tamam o zaman. Geçebilirsin. Tamam öğretmenim. Ah, çok yoruldum. Geçtim öğretmenim. Tamam çocuğum. Şimdi tahtadaki harfleri size okutacağım sıra sıra. Öğretmenim. Öğretmenim. İlk başta Yusufcuk sen oku bakalım. Okumak mı? Ben mi? Neyse. A, B, C, D, E, F, G. Yusufcuk yerine geçebilirsin. Öğretmenim. Yusufcuk, sınıfta uçmak yasak. Aa, pardon öğretmenim. Ben uçmayı çok severim de yerimde duramam. Neyse. Fok, şimdi sen okuyacaksın. Tamam öğretmenim. A, B, C, R, E, F, G. Orada R mı var? Düzgün oku bakayım. A, B, C, R, E, F, G. Tamam, orada R yok, R yok, hadi. Tamam öğretmenim. A, B, C, D, E, F, G. Oldu. Yerine geçebilirsin. Ama çok çalış, tamam mı? Öğretmenim.
Turda sen gel. Öğretmenim. A, B, C, D, E, F, G. Oo, evet sen de güzel okudun. Hadi yerine geç bakalım. Teşekkür ederim öğretmenim. Yuhu, okudum. Şimdi kıskaç sen oku bakalım. Öğretmenim. A, B, C, D, E, F, G. Okudum öğretmenim. Kızım yerine geçebilirsin. Zeytin. Şimdi sen oku bakalım. Da öğretmenim yerimden okuyabilir miyim? Bilirsin tatlım. Ben okuyorum. A, B, C, D, E, F, G. Tamam öğretmenim. Tamam. Şimdi Bali sen gel bakalım. Öğretmenim ben de yerimden okuyabilir miyim? Bilirsin tatlım yine. A, B, C, D, E, F, G. Verin hepiniz de. Hepiniz verdiğim harfleri ezberlemişsiniz. Şimdi sıradaki dersimize bakayım hemen. Birazdan zil çalacak. Zil çalmadan önce koronadan bahsedelim. Maske takıyor musunuz siz? Bir yere giderken maske mutlaka takıyorsunuz değil mi? Ben de öyle. Ben de. Ben de. Ben de. Peki. Zil çaldı. Hadi teneffüse. Teneffüsten sonra. Aşk olsun, insan arkadaşını da mı beklemez? Aa, öf, beni beklememişsiniz. Ben de geldim, ben de. Aa! Öğretmenim, ben teneffüste çikolata almıştım da. Onun çöpünü atabilir miyim? Bilirsin kızım. Öğretmenim. Atayım şöyle. Tamam. Tamam öğretmenim, attım. Şimdi çocuklar dersimiz beden eğitimi. Ben size deve cüce açacağım ve siz de e, bazılarınız işte yanacak, bazılarınız da kazanacak. Yani biriniz kazanacak. Deve dediğimde yukarıya kalkıyorsunuz. Dediğimde oturuyorsunuz. Çocuklar. Öğretmenim. Yaşasın, oyun oynayacağız. Yok, maskeni yukarıya kaldırır mısın? Korona var. Evet öğretmenim, hemen kaldırıyorum. Düzelttim öğretmenim.
Tamam. Ay gözüme giriyor maske. Ben de düzelteyim en iyisi. Tamam şimdi daha iyi. Evet başlıyoruz. Çocuklar deve. Çocuklar kıskaç ve fok fok ayağa kalkmadı. Onlar elendi yani. Elenenler yanıma gelsin.
Ne? Ne? Elendim mi? Ama o kadar uğraşmıştım ya. Üf.
Kalkmazsan elenirsin öyle. Nasıl elenebilirim? Nasıl? Ah, geliyorum öğretmenim.
<laughs> Neden elin, elendim?
Gel, gel bakalım.
Nasıl böyle bir hata yaptım ya? Geliyorum öğretmenim. Geldim öğretmenim.
Turta sen de kalkmadın. Hadi. Elendi. Tamam öğretmenim geliyorum.
Ben birinciyim.
Cüce. Yusufcuk, cüce dedim. Elendin gel bakayım. Aa, ben deve anladım. Nasıl oldu ya?
Ya üf, kaybettik.
Ah, maskemi çıkartmışım. Yuhu kazandım yuhu. Zeytin birinci oldun. Pardon Yusufcuk.
Önemli değil öğretmenim. Zaten çok üzgünüm.
De yerinize geçebilirsiniz çocuklar. Zil çaldı gerçi. Neyse görüşürüz. Çocuklar siz çıkın ben de arkanızdan gelirim. Öğretmenim yuhu birinci oldum birinci oldum. Mutluyum çok mutluyum. La la la. Ya, neyse.
Ettik be.
Biliyor musunuz arkadaşlar ben kaybetmeyi hiç sevmiyorum. Öyle. Neyse hadi. Teneffüse. Neyse. Uf, neyse gidiyorum ben.